Merhaba. Evet, böyle durmayı da. Evet. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Sonradan izleyecek olan herkese de selamlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet, Access Consciousness'ın mantrasında 4. günümüz. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyoruz. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bugün 4. günümüz ve söylerken, mantrayı olurken o anda o kolaylığa, o neşeye, oradaki açığa çıkan her şeyi ve alanınızın genişlemesine izin verin lütfen. Sadece izin verin ve onu algılamaya bakın. Tadını çıkarın yani. Bu neler yaratır? Evet, bir yandan da bir dakika. Şöyle. Sanırım oldu. <laughs> Evet. Evet, olmuş. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi başka neler mümkün bizim için, hepimiz için neler mümkün? Ve başlayalım. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir derken oradaki izin verebilir misiniz? Kolaylığa, neşeye ve ihtişama, sizin yaşamınıza, o alanınıza, şu anda neredeyseniz ve ne yaşıyorsanız işte o alanın içinde daha fazla kolay, neşeli ve ihtişamlı olabilmeniz için onu algılamak izni kendinize verebilir misiniz? Bu neler yaratır? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Açabilirsiniz kendinizi daha fazlasına. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ezan da okunuyor. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 100 gün boyunca 100 kere bunu olacağız. Ve kanalda olacak her gün, 3. gün, 5. gün, 15. gün, 20. gün, 90. gün. <laughs> Ve neler mümkün. Sihrini yaratsın ve neler mümkün gerçekten. Kimler duymayı seçer? Kimler yaşamında kolaylığın, neşenin, ihtişamın davetiyesi olmayı seçer? Kimler hayatının her alanına artık zordan dem vurmak değil de kolaylık, neşe, ihtişam, kolaylık, neşe, ihtişam, kolaylık, neşe ve ihtişam yerleştirebilir. Bunun davetiyesi olabilir. Ve onun için aslında orada alanın genişlemesi, sizin olduğunuz alanın genişlemesi ve şu anda hani hayatınızda çok daha fazlasıyla kolaylık, neşe ve ihtişam, hani nereye akacağına, nereye yerleşeceğine yer bulamıyorsa, orada bir hareket varsa, orada bir kargaşanız varsa, orada bir dağınıklık varsa, orada bir zor varsa bakış açılarınızda, yaşamınızla ilgili, işinizle ilgili, paranızla ilgili, bedeninizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili, yani yaşamınız olan her alanla ilgili, yani sizli her şeyle ilgili, işte o zor, müsaade edin bir erisin ve bugün 4. gün, yarın 5, 6, 7, 20, 30, 50, 60, 75, kaç gün böyle ve oradaki o zor, o stres, kaygı, sıkışıklık, kargaşa dediğiniz, orada ne varsa işte alanınızda kendiniz olmanıza yer vermeyen, imkan vermeyen ve daha fazlasıyla o kolaylığı, neşeyi, ihtişamı hayatınıza gelmesi için alan, izin verin sadece. Oraya bir kolaylık aksın, oraya bir neşe, oraya bir başka türlü ihtişamınız aksın. Ve bu demek değil ki hep lay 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 olacak her şey.
Her şeydeki kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı tatmak mümkün. Bir şeyi alırken, verirken, giderken, gelirken 7/24 olduğunuz her şeyde daha kolay, neşeli ve ihtişamlı yaşamak mümkün. Ve kimlerin kulakları duyar? <laughs> Sadece kulağınızın duymasının ötesinde. İzin verin size aksın. İzin verin. İzin verin. Artık düşünceleriniz kolay, neşeli ve ihtişamlı olmaya başlasın. Düşünmenin ötesinde kolaylık, neşe ve ihtişam olmaya başlayın. Kendinize bu izni verir misiniz? Gezegenle, yeryüzüyle birlikte kolaylık, neşe ve ihtişam olmak neye benzerdi? Ve bedeninizde kolaylık, neşe, ihtişam olmak neye benzerdi? Ve işinizde kolaylık, neşe, ihtişam olmak neye benzerdi? Ve parayla kolaylık, neşe, ihtişam olmak neye benzerdi? Şu anki alanı fark edebiliyor musunuz? Şu anki alan, o genişlik, o ferahlık. Ve hiçbir zaman artık sıkışmadığınız yerde, aa bir şeyler ters gidiyor, bu nedir böyle deyip panikleyip de artık olay yaratmasak, problem icat etmesek, oradaki o alanın tadını çıkarsak. Bir yerde düzensizlik varsa, bir yerde zor diye bir şeyiniz varsa, işte onların nasıl kolaylaşacağını, size o anda orada kimin katkı olacağını öngöremiyor olabilirsiniz. Lakin siz kolaylık, neşe ve ihtişamla geliri olmaya devam ettiğinizde size katkı olacak her şey açığa çıkmaya başlayacaktır. Ve oradaki daha fazla sizin istediğiniz gibi olabilmenize alan olan, kendi alanınız, kendi gerçekliğiniz olan o genişlik, ferahlık, onu başka bir şeylerle doldurmanın çabası değil de işte o ferahlığın lezzetini almak, tadını çıkarmak neye benzerdi? Olduğunuz alan olmak neye benzer? Olduğunuz gerçeklik olmak. Sizin gerçek realiteniz, işte o kolaylığınız, neşeniz, ihtişamınızla nasıl açığa çıkmak ister?
Sizin gerçek realiteniz. Sizin gerçek finansal realiteniz, o kolaylığınız, neşeniz, ihtişamınızla nasıl oluşmak ister? Nasıl çoğalmak ister? Sadece izin vermek, sadece o olmak, bunu seçmek. Ve beni çok heyecanlandırıyor. Ayın birinde başladık ve herkesin kriz, kıtlık, susuzluk, çaresizlik, yok şu, yok bu, yok doğa felaketlerinden dem vurduğu yerde, ekonomiden, ülke durumundan, dünya gidişatından, işte ben ne olabilirim, ne yapabilirim dediğimde hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu aktı. Ve beni gerçekten çok heyecanlandırıyor ve çok coşkuluyum. Çok farklı bir şey var burada. Şimdi bunu benim söylüyor olmam, senin orada bana eşlik ediyor olman ya da sizlerin orada eşlik ediyor olmanız. Sonra kulak neyi çok duyarsa onu söylemeye başlar ya dil. Ve sizin bir anda ay ben bunu ne yapacağım? İşte bu işin içinden nasıl çıkacağım? Ben de bir vakitler öyleydim. Hop oturup hop kalkardım. Ve bedenimde öyle bir algılardım ki o stresi, yoğunluğu ya da ben öyle tanımlıyordum düşüncelerimle. Aslında o belki de heyecandı. Ben korku zannediyordum. O sırtımdaki yoğunluğu, baskıyı ben de yaşadım. Ve gerçekten artık yaşamamanın lezzeti beni daha fazla o alanda kalabilmenin şevkine götürüyor. Kendi olduğum alanda işte. O sizin hafiflik, genişliği, ay bir şeylerle doldurmam gerekir diyebileceğiniz alan var ya, kendi olduğunuz alan. Ve şimdi ben söylüyorum, sen söylüyorsun, biz söylüyoruz. Kimler duyar ve o anlarında, az önce söylediğim anlarda, yaşamınızın herhangi bir yerinde, bir vaktinde, hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyerek, diyerek o alanı, oradaki yoğunluğunuzu eritebilirsiniz. Ve bu seçim size ait.
İşte kimlere katkı olabilirim dediğim noktada açığa çıkan şey buydu. Benim o hop oturup hop kalktığım zamanlarda bu araçlarım yoktu. Daha 3 yıl olmadı ve 3 yıl içerisinde işi değiştirdim, birçok şeyi değiştirdim, değiştirdim, hala değiştiriyorum, birçok şey ekledim, birçok şey çıkardım, birçok şey oldum, birçok şey yaptım. Ve hepsi içinde kolaylığı, neşesi, ihtişamıyla beliriyor benim için. Bir vakitler ay bunu nasıl öderim dediğim şeyde o kendini ödüyor ve ben seyrediyorum. Bu muazzam bir şey. Ve ben seçimimi kutluyorum. Lütfen seçimini kutla. Daha fazlasıyla kolay, neşeli, ihtişamlı nasıl yaşarımı sordukça ve sormaya devam ettikçe benim için açığa çıkıyor. Ben her gün oturup her sabah 100 kere bunu kendimle çalışıyorum. Çalıştırıyorum onu. Ve birlikte yapmayı seçtim. Kim duyar, kime erişir ve hiç ummadığınız bir yerde bir bakmışsınız hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir dökülmüş dilinizden. Ya da içinizden bilinciniz söylüyor artık, bilişiniz söylüyor ve an be an keşfediyorsunuz daha fazla kolaylığınızı, neşenizi, ihtişamınızı ve o müthiş siz açığa çıkıyor daha fazla. Ve daha fazla mucizeniz açığa çıkıyor. İşinizde, paranızda, bedeninizde, ilişkilerinizde. Ve kendinizle kalmak artık o kadar muazzam bir şey oluyor ki. Ne korkunuz oluyor, ne yalnızlık korkunuz oluyor, ne bir şey korkunuz oluyor. Hepsi eriyor. Zaten gerçek değiller. Ve orada işte kendinizin şükranında kendinize müteşekkir oluyorsunuz. Ve seçimlerinize. Ve seçmeye devam edişlerinize. Bazen yoğun oluyorum. O zaman ses kaydım var. Yine 100 kere söylediğim. Açıyorum. Giderken, gelirken, hazırlanırken, başka bir şeyle ilgilenirken dinliyorum. Atlamıyorum. Ha 100 kere mi yapmalısınız? Hayır. Sabah 10 defa önerirler geri ve deyin ve akşam 10 defa en az söyleyin deriz. Biz de öyle öneriyoruz. Yani seçerseniz tabii ki. Hayatınızda Yaşamınızda, geleceğinizde, finansal realitenizde, birçok alanınızda başkalık arzunuz varsa muhteşem kolay bir araçtır. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir dedikçe siz o olmaya başlarsınız. Zaten osunuz da daha fazlanız açığa çıkar. Daha fazlası olursunuz. Ve o kolaylığın, neşenin, ihtişamın her alandan ziyadeleşmesine şahit olursunuz. Vay canına olursunuz, şaşırabilirsiniz. Bu seçim size ait. Ve böyle ben yapıp sen yapıp bir başkası olup herkes hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir yaşamına eklediğinde ülke nasıl olur, millet olarak nasıl oluruz, bu gezegen nasıl olur? Şu anki çalışma herkese, her şeye katkı. Dinleyin, dinlemeyin. Her şeye katkı. Ve bu beni çok heyecanlandırıyor. Ben de zor aşığıydım. Kurtarıcıydım. Kiminde kurbandım. Daha kolayı var. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize izin verelim, kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin ve bunun için neler mümkün. Ve hayatın tümü bize daha kolay, neşeli, ihtişamlı nasıl gelebilir? Bu nasıl mümkün olabilir? Bu konuda daha kolay, daha neşeli, ihtişamlı yaşayabilmemiz için hangi olasılıklara sahibiz? Hepimiz. Teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz. Heyecanla yarını bekleyeceğim. <laughs> Yarın bakalım neler mümkün olacak. Bireysel kolaylık, neşe ve ihtişamlı yaşamamız, mucize oluşlarımız sonra topluma dönüşüyor işte. Ve neleri mümkün kılabiliriz bu seçimlerimizle. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz. Şimdi başka neler mümkün?